Merhaba arkadaşlar. Hiç sınıfınızdaki öğrenci sayısından daha az insanın yaşadığı bir ada duydunuz mu? Break time. Pitcairn Adası'na hoş geldiniz. Pitcairn Adası dünyanın en ücra yerlerinden biri. Sadece 50 kişinin yaşadığı bu ada Güney Pasifik'te saklı bir cennet. Ve bir de ne düşünün? Oraya sadece tekneyle ulaşabiliyorsunuz. En yakın komşunuzun 500 kilometreden fazla uzakta olduğunu hayal edin. Ama sadece izolasyon değil. Ada, muhteşem manzaralara, zengin bir tarihe ve evet, bir sürü kaplumbağaya sahip. Adanın sakinleri, ünlü Bounty isyancılarının torunları. Düşünsenize, tarih içinde yaşıyorlar, değil mi? Peki, ne düşünüyorsunuz? Pitcairn Adası hakkında daha fazla şaşırtıcı bilgi edinmeye hazır mısınız? Aşağıdaki linke tıklayarak videonun tamamını izleyebilirsiniz. Ve eğer siz de böyle gizli cennetleri keşfetmeyi seviyorsanız, daha fazla harika içerik için abone olmayı unutmayın.